Pokemon. <laughs> Televizyonu kırmasaydım iyiydi. <laughs> Şu şuta bak be. Akıyor akıyor. Coşuyor. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Şu güzelliğe bakın be. Kendi tırım diye söylemiyorum. Arkadaş kopya çekerken bile yüz alamadım ya lan. <laughs> Görünmez kopya. Aa! Oğlum bu kadar şeyi nasıl topladım buraya? Herife yardım edelim dedik, biz öleceğiz.
Lan ne yaptın? Ayağına pas verdim resmen, adamın ayağına pas verdim ya.
Benzemez kimse sana. Ben sizin babanızım. Ben ne dersem o olur. İntikam! Kendimi öldürdüm manyağım ben. Arabanın üstünden uçacağım. Wow! Kim vuruyor lan kapıya? Yokum evde lan. Geçemezsin oğlum. <laughs> Ben et. Et ben. Et ben. Ben et. Ben etsem sen kimsin?
Tek tek yedim abi.
Aa, verdi <laughs> tek tek.
Yapma be.
Magazin olduk be. Paparazzi. Flash flash flash. Şok şok şok. Aa! Son, <laughs> Son anda bir farklı aldım.
Abi olmaz ya.
<laughs> Ah! Vurma! <laughs>